En özel anlarınızın en özel bahanesi Bir Ben Kahve 1925'ten beri sizinle.
Olay gece saat 23 sıralarında Hacı İsmail Mahallesi Zağnos Paşa Caddesi üzerinde bulunan düğün salonunda meydana geldi. Gelin Gülden Aykurt'la damat Aytekin Vay'ın kına gecesinin devam ettiği sırada gelinin akrabası olduğu iddia edilen Mehmet Fatih Ç. otomobiliyle düğün salonuna geldi. Otomobilden pompalı tüfeğini alıp salona giren Mehmet Fatih Ç. rastgele ateş etmeye başladı. Ateş açıldığı sırada salonda büyük bir kargaşa yaşandı. Tüfekten çıkan saçmalarla damadın babası Nevzat Vay olay yerinde yaşamını yitirdi. Damat Aytekin Vay, Fatma Uydaş, Aliye Vay, Aslı Gümüş, Gülten Vay, Cemilcan Aslan'la ismi öğrenilemeyen bir kişi yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda ambulans ve polis ekibi gönderildi. Yaralılar yapılan ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere götürülüp tedaviye alındı. Öfkeli dayının bastığı düğünde ölü sayısı 2'ye çıktı. Açılan ateşle yaralanan damat Aytekin Vay, babası Nevzat Vay'ın ardından hayatını kaybetti. Olay sonrasında Mehmet Fatih Ç. düğün salonuna gelen polis ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Silahlı baskın sonrası olay yerine gelen Balıkesir Emniyet Müdürü Feridun Boz, üzücü bir olay yaşadıklarını, olayın detaylarıyla araştırıldığını söyledi.
Tabii çok üzücü bir olay. Olayın faili de düğün sahiplerinin akrabalarından, gelinin dayısı. Tabii arada şu anda ne var ne yok onu bilmiyoruz. Ama tabii netice olarak çok üzücü bir olay, sıkıntılı bir olay. Şu anda bir eksimiz, 7 tane de yaralımız var. Bunlardan bir tanesi ağır konumlu şu anda. Diğerleri de fazla bir sıkıntı gözükmüyor.
Fatih Ç'nin psikolojik tedavi gördüğü iddia edilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı.